Türk oyuncularının son kalesi olan Epic Games yılın en büyük indirimlerinden birini başlattı ve birçok oyunda %95'e varan indirimleri biz oyunculara sundu. Bugün sizlere diğer içerik üreticilerinin aksine kıyıda köşede kalmış ve gözlerinizden kaçma potansiyeli yüksek oyunları içeren bir liste hazırladım dostlar. En fazla indirimi paylaşanın krallığını ilan ettiğini düşünüyor olmalılar ki yüzüne dahi bakmayacağınız 400-500 tane oyundan oluşan saçma listeleri hazırlamak inanın içimden gelmiyor. Benim listem az ama öz olsun deyip Türkiye'deki yayıncılara da sallamayı ihmal etmediğimize göre beyler bayanlar sevgili dostlar ışık hızında listemize geçelim efendim. Listemizin ilk sırasında muhtemelen birçok kişinin duymadığı ve benim de geçtiğimiz günlerde deneyimlemeye başladığım bir oyun ile start vermek istiyorum dostlar. The Gap, ailesine musallat olan bir hastalığa tedavi arayan bir adamın hatıralarına dalarak aklının derinliklerine doğru keşfe çıktığı zorlu yolculuğun hikayesini anlatan bir yapım. Hafızasını geri kazanmak ve yaşamından arta kalanları kaybetmemek adına dejavu yoluyla paralel gerçeklikleri keşfettiğimiz gerçekten sürükleyici bir yapım olur kendileri. The Gap %25 indirimle 111 liraya denk gelen bir fiyata sahip. Alın, değerlendirin. Agatha Christie, Doğu Ekspresi'nde Cinayet ismine sahip güzel bir indirimli oyun tavsiyesi vermek istiyorum sizlere dostlar. Bir kitap uyarlaması olan oyunumuzda adından da anlaşılacağı üzere Doğu Ekspresi'nde bir cinayet işlenmekte. Yolculuğumuz esnasında her biri kendi sırlarıyla çevrili çeşit çeşit insanın olduğu bir mekanda az önce gerçekleşen bir cinayeti aydınlatmaya çalışıyoruz. Klasik dedektiflik oyunlarını farklı bir şekilde yorumlayan oyunumuz %25 indirimle 299 liralık bir fiyata sahip. Blasphemous, karanlık bir dünyada geçen becerikli hack and slash savaş unsurlarına sahip aksiyon platform oyunu olmakla beraber keşfe dayalı ortamlarda becerilerimizi yükseltip karşımıza çıkan düşmanları avladığımız klasik Metroidvania oyunları listemizden güzel bir örnek diyebileceğimiz bir yapım olur. %75 indirimle 15 liraya sahip olabileceğimiz oyunumuzu olur da beğenirseniz %40 indirim eşliğinde 299 lira ödeyerek ikinci serisini de edinebilirsiniz. Tetris'in yeniden yorumlanmış hali diyebileceğimiz Tetris Effect, görsel bir şölen sunan harika bir klasik yapım olur. Müzikler, arka plan, özel ses efektleriyle yeniden karşımıza çıkan oyunumuzu %50 indirimle 34 lira 50 kuruşa sahip olup hem bilgisayar hem de VR gözlüklerinizde rahatlıkla deneyimleyebilirsiniz. Özellikle VR'a sahip olan arkadaşlarımızın kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Cidden görsel şölen. The Walking Dead, The Telltale Definitive Series çok uzun bir isme sahip, evet farkındayım. Fakat oyunumuz adından da anlaşılacağı üzere The Walking Dead'e ait 4 sezonu da içeren güzel bir paket halinde karşımıza çıkmakta. %75 indirimle 19 liradan muhtemelen son kez bu fiyata göreceğini düşündüğüm oyunumuzu kesinlikle alınması gereken oyunlar listesinde eklemenizi tavsiye ediyorum. The Callisto Protocol, bilindiği üzere Dead Space'in eski yapımcıları tarafından üretilen Dead Space'in rakibi olarak piyasaya çıkmış fakat her ne kadar isteneni alamasa da yine de deneyimlemenizi tavsiye ettiğim, halk arasında gerilimle ilerlemeli güzel bir oyun olarak adlandırılan bir yapım.
%70 indirimle 149 liraya sahip olabileceğiniz oyunumuz muhtemelen bu fiyata bulabileceğiniz son günlerini yaşamakta. The Inquisitor ya da her nasıl telaffuz ediliyorsa Kalypso Media tarafından yayınlanan 2024 yapımı bir aksiyon macera oyunu olarak karşımıza çıkmakta. Ortalamanın altında bir Metacritic puanına sahip olan oyunumuz benim hikayesi nedeniyle dikkatimi çeken oyunlar arasında yerini aldı dostlar. 1500'lü yıllarda sapkınları avlayıp insanların inancını güçlendirmek gibi bir görevi olan kilisede Engizisyoncu olan Mortimer isimli bir karakteri canlandırıyoruz. 1500'lü yılların Sherlock olarak adlandırdığım oyunumuz yüksek fiyatı nedeniyle önce demosunu değerlendirip beğenildiği takdirde alınması taraftarıyım. Çünkü fiyatı biraz tuzlu olmakla beraber %10'luk indirimle 899 liradan satın alabilirsiniz. Dediğim gibi dostlar, önce demoyu değerlendirin. Eğer ki hikaye hoşunuza giderse satın alırsınız. Ben beğendim. Ortalamanın üstünde bir yapım olarak adlandırıyorum kendim. Efendim Sherlock Holmes demişken güzel bir Sherlock Holmes oyunu önermezsek çok yanlış olur. Sherlock Holmes The Devil, zekamızı ve sinirlerimizin sınırlarını zorlayacak olağanüstü bir deneyim sunmak üzere soruşturma, aksiyon ve araştırmayı harmanlayan benzersiz bir oynanabilirlik özelliğine sahip fantastik macera oyunu olur kendileri. Sherlock Holmes serisini burada anlatmaya gerek yok dostlar. Bilen bilir diyerekten serinin 2016 yılında çıkan bu versiyonunu %85 indirimle 22 liradan satın alabilirsiniz. Basit bir cips ücretinden daha makul vallahi. Prince of Persia The Lost Crown, kanalımda incelemesini de bulabileceğiniz Prince of Persia evreninde geçen heyecan dolu aksiyon macera platform oyunu olarak karşımıza çıkmakta. Ubisoft'un son zamanlardaki rezilliğinin ardından ufak bir nefes verdiği, kalitesiyle bizleri cezbeden bir yapım olmakla beraber kesinlikle oynamanız gerekenler listesine almanızı tavsiye ettiğim bu yapım %40 indirimle 509 liraya satın alabilirsiniz. Acemi bir inşaatçı olarak vahşi ve karmaşık bir kasabayı bazı beklenmedik zorluklara rağmen iflastan kurtarmak için kaynaklar toplayıp makineler inşa ettiğimiz ve atölyelerimizi düzenlemekle uğraştığımız bir oyun olan My Time at Sandrock, geçtiğimiz sene Epic Games tarafından ücretsiz dağıtılan My Time at Portia'nın devamı niteliği taşımakta dostlar. Oh, cümle o kadar uzundu ki dostlar, yani doğru bile telaffuz edememiş olabilirim. Her neyse. Öhüm öhüm. Fiyatı biraz tuzlu olmakla beraber satın alındığı takdirde güzel vakitler geçireceğinizi umduğum oyunumuz %25 indirimle 562 liraya sahip olabileceğiniz güzide bir yapım. Az önceki tuzlu fiyat sonrasında bir de bedavadan bir tık pahalı diyebileceğimiz bir yapım olan TF ile sizleri tanıştırmak istiyorum dostlar. TF, benim de ilk olarak PlayStation 4'te deneyimlediğim Eidos tarafından geliştirilen ve serinin 4. oyunu olan Victorian dönemine ait gizlilik unsurlarıyla süslenmiş bir hırsızlık oyunu diyebiliriz. %85'lik indirimle 22 liradan alıcı bulan TF, kütüphanenizi adıyla süslemesi gereken bir yapım. Epic Games'in geçen sene bizlere dağıtmış olduğu A Plague Tale serisinin ilk oyununu oynayanların değerlendirmesi gereken bir de ikinci oyunu var dostlar. A Plague Tale Requiem, serinin final yaptığı acımasız, nefes kesen bir dünyada yürek parçalayan hikayeye sahip güzide bir yapım olmakla beraber ağlatmalı ve bolca peçete harcamalı hikayeye sahip bir yapım.
%60 indirimle 220 liraya at kalsın kenarda. Muhakkak bir ara oynarsın. Efendim gözden kaçmaması gereken oyunlar dedik. Bence güzel de bir liste oldu. Şimdi gelelim popüler oyunlardan oluşan ve değerlendirmenizi tavsiye ettiğim oyunlara. Popüler oyunların başını çeken ilk oyunumuz EA FC 24 oluyor dostlar. %80 indirimle 420 liradan bir kuruş eksik bir fiyata sahip olabileceğiniz oyunumuz piyasanın en iyi ve tek futbol oyunu unvanına sahip bir yapım. Hogwarts Legacy, Harry Potter evreninde geçen ve insanı içine çeken açık dünyaya sahip bir rol yapma oyunu olarak karşımıza çıkıyor. %50 indirimle 549 liraya sahip olabileceğimiz oyunumuzu her gördüğümde aklıma ülkemizdeki son Harry Potter fanı olan Mösyö Taha gelmekte. Buradan kendisine de selam olsun diyelim efendim. Kişisel fikrim her ne kadar farklı olsa da piyasanın en iyi oyunu olarak adlandırılan Red Dead Redemption 2 o kadar zamlanmasına rağmen şu an kütüphanesinde olmayanların eklemesi gereken bir fiyata indi dostlar. Oyunumuz %67'lik indirimle 494 liraya at kütüphaneye oyna modunda takılmakta. Dead Island 2, Dying Light serisinin babası olarak nitelendirilen ki cidden öyle fakat Dying Light kadar başarılı değil. Her neyse efendim %45'lik indirimle 235 lira 95 kuruştan al oyna. Alan Wake 2 başarılı olan fakat benim pek içime sinmeyen bir yapım olmakla beraber ilk oyunun devamı niteliğinde bir hikaye barındıran ve bolca ödül alan bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Halen pahalı fakat %20'lik bir indirimle 729 liraya sahip olabilirsiniz. Cyberpunk 2077 benim en çok sevdiğim oyundur dostlar. Hala oynamamış olan varsa %50'lik indirimle 500 liraya satın alabilirsiniz. Baktınız hoşunuza gitti, ek paketini de bir ara eklersiniz. Battlefield 2042 90 liralık fiyatıyla sizlere bir sonraki Battlefield oyununa kadar idare edecek meh diyebileceğim oynanışa sahip online bir savaş oyunu dostlar. Call of Duty'nin pahalı fiyat politikasıyla uğraşmak istemeyenler değerlendirebilirler. Back 4 Blood Ultimate sürümüyle bizlere eski Left 4 Dead havası veren güzel bir yapım olur. %90 indirimle yaklaşık 40 liraya sahip olabileceğiniz oyunumuzu arkadaş çevrenizle oynayabileceğiniz oyunlar listesine eklemenizi tavsiye ediyorum. Evet beyler bayanlar sevgili dostlar, gerek popüler gerek gözden kaçırılmaması gereken bahar indirimleri adı altında iyili kötülü 20 oyundan oluşan bir listeyi sizlere sunmuş olmanın özgüvenini yaşıyorum diyebiliriz. Bahar indirimleri adı altında sizlere birkaç tane daha video hazırlamayı düşünüyorum. Bu ve bunun gibi videoları merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumlarda liste hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Her videomun sonunda söylediğim gibi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın dostlar. Cansınız, iyi ki varsınız.